Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Pendik'e geldim. Pendik'te gezmeye geldik. Pendik'te geziyoruz şu an. Bir tane halıcıya girdik. Bir tane böyle halıcıya girdik. Burada çok güzel halılar var arkadaşlar. Şu halının güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel halılar var burada. Bu halılar böyle çok yumuşacık oluyor. Burada böyle daha bir sürü desen var. Bakın şuradaki arabalı var. Çok güzeller. Burası biraz kötü kokuyor yani. O yüzden ben dışarı çıkacağım. Dışarıdaki yerleri göstereceğim size. Burada böyle telefon kılıfçısı falan var arkadaşlar. Bakın böyle çok güzel yerler var. Telefon kılıfçısı falan var. Halıcıda şey böyle halıcı gibi. Şurada da kırtasiye var. Kırtasiye neredeydi? Ha, şurada. Burada böyle hediye oyuncak diye bir yer var. Hediye oyuncak bakın. Şurada oyuncak diye bir yer var. Annemler çıkacak galiba, bilmiyorum. Biz yine halılara bakalım.
Fiyatları ne kadar?
Bakın böyle. Neyse ben girmek istemiyorum. Şu an nefesim tükendi. Çok kötü kokuyor. Dışarıda da halılar var. Dışarıdaki halıları da göstereyim. Bakın böyle çok güzel desenlerden var. Aa, oyuncakçı var. Oyuncakçıya gidelim hadi. Oyuncakları da göstereyim size. Aa, bu şeyden bende de vardı. Bu benim kardeşimde de var. Kardeşimde de vardı bundan benim. Ben bundan da var. Çok güzel şeyler. Burada çok güzel oyuncakçı var. Çember falan var. Bende çember var. Çember videosu çekeceğim. Yarın ya da bugün eve gittiğim zaman çekeceğim. İşte göreceksiniz, onu da atacağım size. Öyle burada toplar falan var. Bu Gigi, maymun var böyle işte. Burada erkek çocuklar için oyuncaklar var. Kürekli mürekli. Burada itfaiye arabası var. Şeyler var işte. Çok güzeller. Ben almak istiyorum ama alamıyorum. Çünkü bizim evde bir sürü oyuncak var. Burada da Kopça çocuk giyimmiş adı. Burada böyle kıyafetler var gördüğünüz gibi. Çocuk kıyafetleri var bakın. Bana olabilir aslında. Alabiliriz bana. Anneme söyleyeyim, alır belki, bilmiyorum. Burada cep cilt var böyle. Telefoncu var. Telefon kılıfçısı var. İşte öyle. Birazdan sahile gideceğiz galiba, bilmiyorum. Annemler şu an halılara bakıyor bu arada. Burası çok kalabalık arkadaşlar. Hiç şey olmuyor. Çok kalabalık burası. Burada şeyler var bakın. Bunların dokunuşları falan çok güzel arkadaşlar. Bakın. Öyle falan çok güzel. İşte böyle. Burada giyim yerleri falan var. İşte arkadaşlar burası çok kalabalık şu an. Videoyu burada sonlandırmak zorundayım. Bir dahaki sahil videosu gelecek. Bir dahaki sahil videomda görüşürüz. Bay bay.